O diler, O sınar, seçer yaratır. Hikmeti, lütfunun sadakatidir. O bilir, yine de imtihan eder.
Şehadet, ukbanın mülakatıdır.
İlahi emirdir, bir görüş değil. Hikmeti, gizemi çözülmüş değil. Hayal değil, masal değil, düş değil.
Şehadet, İslam'ın hakikatidir.
Bazen gurbet olur, kendin özletir. Bazen sevda olur, kalbi sızlatır. Bazen alim olur, hakkı söyletir.
Şehadet, hedefin meşakkatidir.
Cennete karşılık bir cihan bir beden. Sıratı geçmeye yetmez ödenen. Lütuf Allah'ınsa sorulmaz neden.
Şehadet, Müslümin itikadıdır.
Nasıl ayrılırsa akşam sabahtan, öylece arınır şehit günahtan. Bu bağış, bu lütuf, bu af Allah'tan.
Şehadet, tövbenin bereketidir.
Düşünce toprağa bir damla kanı, korkudan, hicrandan sıyrılır canı. Bir şeref yurdudur artık mekanı.
Şehadet, cennetin anahtarıdır.